Geçenlerde G T A beş üzerinde bir script kodlaması yaparken aklıma dahiyane bir fikir geldi. Bu fikir neticesinde P U B G Mobile oyununda kasma ve donma sorununu minimuma indirgemek ve insanların oyun deneyimini en iyi hale getirmek için gerekli olan tüm bilgiye sahiptim. Bildiğiniz üzere P U B G Mobile oyunu açık kaynaklı bir oyun motoru olan Unreal Engine dört ile yapılmıştı. İnternet ortamında gezinip grafik ayarlarını optimize etmek için oluşturulan tüm içeriklere göz gezdirmeye başladım. Edindiğim bilgiler gerçekten rezaletti. Sırf izlenme ve para uğruna yanlış yönlendirme ve yanlış bilgilerle insanları kandırarak kitle ve abone kazanan içerik üreticilerine öfkem had safhaya çıkmıştı. Hemen oturup Unreal Engine dördü açıp tüm grafik ve texture dokümanlarını incelemeye başladım. İnceleme sonucunda edindiğim bilgiler ışığında yapacaklarım sonucunda en kötü cihazda bile bu oyunu akıcı bir şekilde oynamaya yarayacak tüm kodlar elimdeydi. Fakat o da ne? Yazdığım tüm kodlar oyun tarafından bir engele takılıp kendini sıfırlıyordu. İşte bu noktada kafamda bir ışık daha yandı. Herkese selamlar sevgiler dostlar. Ben Deniz BAYLANBU yepyeni bir P U B G Mobile videosu içeriğine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım keyfiniz, saatiniz yerindedir tüm severlerim, dostlarım. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte dostlar, videonun başında da izlemiş olduğunuz gibi P U B G Mobile oyununda kasma donma sorununu minimize edebilir miyiz? Yani kasma donma sorununa son verebilir miyiz konusunda bir içerik üretmek açısından ve aynı zamanda son noktayı koymak açısından, dikkat edin bu noktaya, son noktayı koymak açısından arkadaşlar bir içerik oluşturmak istedim. Her kafadan farklı bir ses çıkıyor. Hepsi aynı nitelikte aynı şeyleri söylüyor. Fakat yolun sonuna geldiğimizde arkadaşlar yine aynı cevap alıyoruz herkesten. Hani birçok cevaplar, birçok sorular var ve ben internet üzerinde araştırma yaptığımda izlediğim birçok videoda arkadaşlar hepsi saçma sapan bilgiler. Sırf para uğruna P U B G Mobile üzerinden para almak için, prim yapmak için, izlenme ve abone kasmak için birçok yanlış bilgiyi sizlere doğru olarak söylemeye çalışıyorlar ki saçma geliyor bana daha doğrusu. Yani işi anlayan kısımlar da var. Yani zaten oynadığımız oyunun bir yaş kitlesi var. Yaş kitlesinin düşük olmasından kaynaklı arkadaşlar kandırılmaya çok müsait kardeşlerimiz, abilerimiz ve dostlarımız var. Bu videoyu kesinlikle bu kardeşlerimiz ve abilerimiz için yapıyorum ki en azından bilgilendirici ve öğretici bir video olması açısından dostlar. Şimdi videomuzun ana konusuna geldiğimizde ise arkadaşlar P U B G Mobile'da kasma donma sorununa son verebilir miyiz? İlk kısımda arkadaşlar mobil tarafında P U B G Mobile'in herhangi bir şekilde güncelleme getirmediği kısımdan itibaren arkadaşlar mobil kısmında cihazınızın desteklediği verim neyse arkadaşlar o şekilde oynayabilirsiniz. Ki ekstra bir program ya da dosyalara müdahale eden uygulamalar haricinde bunlardan bahsetmiyorum. Buna girmek istemiyorum. Optimizasyon sorunu getirmediği sürece arkadaşlar kasma donma sorunları devam edecek. Bilgisayar kısmına gelecek olursak da arkadaşlar maalesef ki GameLoop P U B G Mobile üzerinden oyun, yani GameLoop üzerinden oynadığımız oyunlarda İşlemci ağırlıklı veri tabanı işlem gerektirdiği için arkadaşlar işlemcinin gücü ne kadar yüksekse, veri tabanı işte ön bellek kısımları ne kadar yüksekse arkadaşlar o kadar verim alabiliyoruz. Yani bu ne demek oluyor? Şimdi diyeceksiniz arkadaşlar işte benim ekran kartım şu, işlemcim bu, RAM'im bu falan filan, birçok yorum geliyor ve ben birçok yoruma da cevap vermeye çalışıyorum ki en azından birçok izlediğim videonun altına gelen yorumlardan daha doğru bilgi vermeye çalıştığımdan eminim. Çünkü o bilgiye sahip olduğuma da eminim. Yani ilk geleceğim, değineceğim noktalardan birisi arkadaşlar, ekran kartı kullanımımızda özellikle P U B G Mobile oyununda aşırı şekilde bir optimizasyon sorunu var. Bazı arkadaşlar dediğim gibi prim kasmak, abone kasmak, para almak için arkadaşlar sırf ekran kartınızın desteklediği çözünürlükte oynayın, ne bileyim ekran kartınızın desteklediği görüntü kalitesini seçin falan filan. Bunların hepsi hikaye arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız zaten GameLoop'un benim daha önceki videolarımı izlerseniz de görürsünüz. Ben şuraya kartlara da bırakacağım arkadaşlar. Hızlı hızlı konuşmama da bakmayın. Şimdi bu bir size eğitici ve hem de öğretici bir video. Onun için benim biraz daha soru cevap şeklinde ilerleyecek. Hem de size bir öğretici olması açısından uygulama olarak göstereceğim arkadaşlar. Konuyu tamamıyla dağıtmadan ele alacağımız noktada ise arkadaşlar öncelik olarak GameLoop üzerinde herhangi bir şekilde P U B G Mobile oyununda ekran kartımızı hiçbir şekilde kullanmıyor arkadaşlar. Yani bu ne demek? Şimdi ben buradan size görev yöneticimi çekeceğim ve gö- göreceksiniz burada ekran kartımın yüzde on yedilik kısmını kullanıyor. Yani bu oyuna girdiğim zaman da ancak ve ancak yüzde yirmi, yüzde yirmi bir, yüzde yirmi iki, en fazla yüzde yirmi sekizleri falan görür bu. Yani bu ne demek oluyor ki düşük ekran kartı kullanımı oyun içindeki optimizasyon sorunlarının nedenlerinden birisidir arkadaşlar. Windows üzerinde oynamış olduğunuz herhangi bir oyunda ekran kartınızın çok yüksek seviyelere çıkacağını görebilirsiniz. Yani grafik işleme belleğine ihtiyaç duyduğu anda ekran kartınız kesinlikle burada tam verimli bir şekilde çalışacaktır. İşlemciye göre bir ters orantıda çalışıyor. Yani nedir? Yüksek ekran kartı kullanımı verimli şekilde çalışacağı anlamına gelir. Yani düşük ekran kartı kullanımı ise arkadaşlar bilgisayarınızı darboğaz yaptırmaya kaynaklardan birisi. Yani ekran kartınız işlemcinize darboğaz yaptırdığı andan itibaren arkadaşlar oyun içerisindeki optimizasyon sorunlarını da dile getirebilir. Yani bu ne demek oluyor? İşlemci gerektiren bir oyun olduğu için P U B G Mobile ekran kartını bir kenara bırakabiliyoruz arkadaşlar. İşlemcinize darboğaz yapmayacak bir ekran kartı aldığınız takdirde bu oyunu her halükarda oynayabiliyorsunuz. Ama işlemciniz kesinlikle burada güçlü olmak zorunda. Şimdi diyeceksiniz ki abi benim o zaman işlemcim ne olması lazım? Yine daha önceki videoda da değinmiştim arkadaşlar. Fakat burada tekrar söylüyorum. Ryzen tarafında, A M D tarafında daha doğrusu benim size tavsiyem iki bin altı yüz X ve üzeri. Intel tarafında ise i üç onuncu nesil veya i beş dokuz bin dört yüz F gibi işlemcilere başvurulabilir. Ama yeni nesil olduğu için i üç onuncu nesil daha mantıklı geliyor benim gözümde. Şimdi bunu bir kenara bırakalım ve şu sağ tarafa çekelim. Bildiğiniz üzere P U B G Mobile Unreal Engine dört oyun motoruyla yapılan bir oyun arkadaşlar. Mobil oyun. Ve bunun getirdiği birçok dezavantaj da var, avantaj da var. Örnek veriyorum, biz Windows'ta aracı bir uygulama aracılığıyla bu oyunu oynamaya çalışıyoruz. Bunu bir kenara bırakaraktan arkadaşlar şimdi oyun içerisindeki optimizasyon ayarlarımızı yapabileceğimiz bir normalde bir kısım olması lazım. Yani ben şuraya ekrana bir yere koyarım. Normal şartlarda P U B G'nin alfa sürümünden itibaren arkadaşlar oyun içerisindeki grafiklerimizi ayarlayabileceğimiz kenarda köşede bir ayar vardı. Örnek veriyorum çim kalitesi, işte gölge kalitesi, nesne kalitesi, obje kalitesi, kenar yumuşatma gibi birçok ayarı değiştirebiliyorduk. Sonuçta bunların ikisi de aynı oyun motorundan çıkan bir oyun olduğu sürece burada biz kendi ayarlarımızı optimizasyon yapabileceğimiz şekilde ayarlayabiliyorduk. Bazı arkadaşlar config adı altında birçok oyun düzenini bozacak paylaşımlar yaptığı için arkadaşlar size şöyle nitelendireyim. Bir oyun dosyasının şifreleri kırılarak içerisinde oyun dosyalarına ekstradan oyunun içerisine müdahale edilecek şekilde birçok oyun düzenini bozacak kodlar yazılıyordu. Bu kodlar neticesinde de işte sekmemedir, işte ne bileyim birçok ayar hile mevcuttu. Bunun neticesinde arkadaşlar P U B G Mobile'ın almış olduğu yöntemlerden, önlemlerden birisi, güvenlik önlemlerinden birisi, oyuna her girdiğinizde her ne yaparsanız yapın arkadaşlar, bakın burayı iyi dinleyin. Oyuna her girdiğinizde hangi görüntü ayarını deney, denerseniz deneyin fark etmiyor. Hepinizin ortak bir görüntü kalitesine sahipsiniz. Yani bu ne demek oluyor? En kötü işlemciye sahip olan birisi de en iyi işlemciye sahip olan birisi de aynı görüntü kalitesi ve grafik ayarlarında oynuyor arkadaşlar. Bunu hiçbir şekilde değiştiremezsiniz. Monitörünüz farklı olabilir, fark etmez. Yani gördüğünüz kalite farklı olabilir ama oyun detayları olarak nesne kalitesi, gölge kalitesi, objeler, nesneler, anizotropik ayarları vesaire vesaire, bunları değineceğim zaten birazdan. Bunların hepsi tamamıyla ortak model adı altında kullanılıyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlar soracaktır şimdi, abi sen nasıl konuşuyorsun, ne diyorsun gibisinden. Ben şimdi basit bir şekilde özetleyecek olursam arkadaşlar, P U B G Mobile'ın getirmiş olduğu bir önlemden, daha doğrusu Krafton'un getirmiş olduğu önlem neticesinde arkadaşlar, oyuna her girdiğinizde oyun dosyalarınız sıfırlanıyor arkadaşlar. Bakın hassasiyet ayarları vesaire demiyorum. Görüntü ayarlarınız oyun içerisinde her girdiğinizde sıfırlanıyor arkadaşlar. Bu sıfırlanma neticesinde de tüm herkesin, daha doğrusu tüm oyuncuların hangi ayarı seçerse seçsin arkadaşlar, aynı görüntü kalitesini oynadığında hemfikir olabilir. Bakın görüntü boyutu ya da ekran çözünürlüğünden bahsetmiyorum. Sadece görüntüdeki net nesnelerin, objelerin netliği, gölge kalitesi vesaire vesaire, bunlardan bahsediyorum. Çevre doku detayları vesaire. Şimdi biz bu ayarları daha önceden minimize edebiliyorduk, optimize edebiliyorduk. Nedir? Örnek veriyorum, gölge kalitesini azalt. Objelerin kenarlarındaki pürüzlükleri düşür. Ekran kalitesindeki çözünürlüğü bir tık düşürerek oyundaki kasma donma sorunlarını giderebiliyorduk. Bugün sizlere bunları göstereceğim arkadaşlar. Yani ne şekilde işleneceğini tamamıyla bu şekilde anlamanız lazım. Bir diğer konu ise arkadaşlar, İnternet ortamında görmüş olduğunuz yok işte doksan F P S config, yok şöyle yok böyle, bunu indirin artık oyununuz kasmayacak, şöyle de böyle de arkadaşlar. Bunlara kesinlikle taviz vermeyin arkadaşlar. Bunları hem size kanıtlı bir şekilde sunmak açısından hem de gördüğünüzü deneyimlemeniz açısından, öğrenmeniz açısından burayı kesinlikle takip etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bakın burada kanalımı takip edin, videomu beğenin, like atın falan bahsetmeyeceğim. Boş yapıyor diyenler olabilir şu anda ama sizlerin bunu öğrenmesini istiyorum arkadaşlar. Şimdi ilk etapta yapacağımız işlem, kendi P U B G Mobile'in içerisindeki dosyalara kesinlikle müdahale etmiyoruz arkadaşlar. Müsaadenizle oyunu aşağı indirmek istiyorum. Aşağı indirdiğimde şöyle Visual Studio Code'da bir karma çorma kodların açıldığı C vars kodlarıyla karşılaştık. Şimdi bazı arkadaşlar soracaktır, abi bunlar ne karma çorman yazılar diye soracaktır illaki. Bu kodlar arkadaşlar P U B G Mobile oyununda bizim görüntü ayarlarımızı minimize eden, yani grafik ayarlarımızı belirleyen tüm kodlar burada yazıyor arkadaşlar. Şimdi bunları değiştirmeniz oyun içerisindeki görüntü kalitenizi değiştirmenize yarıyor. Bakın bunlar hile falan değil arkadaşlar. P U B G kendisi bu oyunu yaratırken bize alfa sürümünde zaten bunları değiştirebileceğimiz bir komut sistemi verebiliyordu. Yani sol üst köşede biz kendi ayarlarımızı buradan minimize, optimize edebiliyorduk. Fakat daha sonra kaldırıldı bu olay. Alfa sürümünü beta sürümünden sonra kaldırıldı. Bu kodları dekod etmemiz lazım. Dekod etmemizin ardından Tüm her şeyle apaçık bir şekilde karşımıza gelecek P U B G Mobile oyunundaki kodlar. Yani görüntü ayarlarımızın olduğu kodlar. Şimdi ben hemen decode edeyim arkadaşlar. O siteleri falan, yani o programları falan göstermeyeceğim. Çünkü Unreal Engine kullanan herkes bu kodların ne olduğunu biliyordur. Oyun yapan herkes bu kodların ne işe yaradığını biliyordur. Yani bakın bunlar hile falan değil arkadaşlar. Oyun dosyalarına asla müdahale etmiyoruz. Oyun dosyalarına bir şey aktarmıyoruz ya da oyun dosyalarına bir şey çekmiyoruz. Onun için ben burada kesinlikle Unreal Engine'in normal şartlarda kullanabileceğiniz görüntü ayarlarını nasıl değiştirebileceğinizi, nasıl şekillendirebileceğinizi gösteriyorum. Şimdi buradaki kodların hepsini alacağım ve decode edeceğim arkadaşlar. Ben decode ettikten sonraki tüm buradaki kodların çevrilmiş halini sizlere göstereceğim. Evet sevgili dostlar, şimdi ekranın sol tarafında görmüş olduğunuz yazıların hepsi encode edilmiş kodlar. Sağ tarafta görmüş olduğunuz kodlar ise arkadaşlar decode edilmiş kodlar. Yani bunlar nedir arkadaşlar? Unreal Engine dört motoruyla yapılan oyunların hepsinde arkadaşlar görüntü kalitemizi burada iyileştirebildiğimiz ya da şekillendirebildiğimiz ayarlar mevcuttu. Tabii ki de bu P U B G Mobile oyununda artık bunların hepsi kalktı. Fakat ben bunları size az buçuk olsun bilgi edinmeniz açısından ve arkadaşlarınıza ya da yakınlarınıza kasma donma sorunu yaşayan kardeşlerimiz varsa bilgilendirme açısından en azından sunmanızı rica ediyorum ki en azından oradaki birçok kişiye, yani daha doğrusu YouTube üzerinde birçok paylaşılan dosyaları alıp da bilgisayarınıza ya da cihazınıza kurmamanız açısından gösteriyorum arkadaşlar. Çünkü burada birçok karman çorman yazılar var. Ben bunları size Türkçeleştirilmiş halinde söyleyerek en azından aklınıza yer edinmesini istiyorum. Yani burada bir kötü amacım yok. İyi niyetle yaklaşıyorum her şeye. O arkadaşlar tamamıyla prim yapmak ve sadece izlenme amaçlından paylaşmış olduğu bu saçma sapan şeylerden en azından taviz vermemenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi sol taraftaki yazıları bir kenara bırakalım. Sağ tarafta encode edilmiş, daha doğrusu decode edilmiş kodları burada size açıklayayım. Şimdi ilk etapta Backup Device Profile. Yani bu ne demek oluyor? Bilgisayarınız üzerinde P U B G Mobile'ı başlattığınız andan itibaren arkadaşlar tüm verilerinizi, görüntü kalitenizi backup dosyasını çeken bir sistem var arkadaşlar. Bu sistem neticesinde oyuna her girdiğinizde şu görmüş olduğunuz sağ taraftaki Backup Device Profile ayarlarını bilgisayarınıza ya da cihazınıza uyguluyor arkadaşlar. Onun haricinde altta da User Custom Device Profile var. Bu Device Profile'de cihazınızı tanımlayarak, örnek veriyorum nedir? Benim cihazım, örnek veriyorum GameLoop'tan oynadığım için Asus olarak seçiyor. Asus bir cihaza verebileceği tüm ayarlar burada mevcut. Sizin Apple olabilir, farklı olabilir. Çünkü burada her belirlenmiş cihaza farklı ayarlar mevcut. P U B G Mobile'in kendisinin belirlemiş olduğu ayarlar mevcut. Önceden biz bunları değiştirebiliyorduk fakat yeni gelen son güncellemeler itibariyle arkadaşlar maalesef bunlar tamamıyla kaldırıldı. Fakat hala bunu internet ortamında paylaşan gerizekalı demek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü dilim el vermiyor. Primci arkadaşlar var. Bunlara kanmayın lütfen. Şimdi dostlar ilk etapta incelememiz gereken kod C V A R S eşittir R nokta Mobile Content Scale Factor kodu. Mobile Content Scale Factor kodu arkadaşlar normal şartta ekranınızın çözünürlüğünü P U B G Mobile'da ayarlayan, ekran genişliğinizi ayarlayan koddur arkadaşlar. Bakın bunu size şey söylemiyorum. Hani yok ben bin dört yüz kırka bin seksen yaptım, tablet modu yaptım, işte ekran şöyle oldu böyle oldu. Bu ayar değil arkadaşlar. Bu ayar Tamamıyla oyun içerisindeki ekranınızı genişleten ve küçülten ayar arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, bu sıfırdan ikiye kadar maksimum iki olmak kaydıyla bir numara sistemi mevcut. Şimdi örnek veriyorum, burada bir buçuk yaparsam arkadaşlar ben bunu, yani örnek veriyorum buradan ikiden bir nokta beşe çektim diyelim. bir nokta beş yaptığım andan itibaren arkadaşlar ekran bin seksen p görüntü kalitesini veriyor. Ben bunu iki K ikiye çekersem arkadaşlar iki K görüntü kalitesinde oyunumu oynuyorum. Ben bunu bire çekersem yedi yüz yirmi pikselde oynuyorum arkadaşlar oyunu. Ben bunu her sıfır nokta dokuz, sıfır nokta sekiz, sıfır nokta yedi, sıfıra kadar düşürdüğüm her anda oyunumun görüntü kalitesi bir tık düşüyor arkadaşlar. Bir alta gelecek olursak da arkadaşlar, şimdi bu ayarları söylemeyeceğim size. User Quality Settings, yani isminden de anlaşılacağı gibi arkadaşlar kişisel görüntü kalitesi ayarları da diyebiliriz buna. Bunların her birinin arkadaşlar örnek veriyorum işte görüntü kalitesidir, gölge kalitesidir. Bunların her birinin birden beşe kadar örnek veriyorum numaralandırarak kalitenin artması ya da azalmasına yönelik ayarlar mevcut burada. Bunları yaptığınız andan itibaren arkadaşlar oyun içerisindeki görüntü kalitenizin değişeceği ve aynı zamanda kasma donma sorunlarınızı minimum indirgeyebileceğiniz anlamına geliyordu. Ta ki P U B G Mobile buna izin vermeyene kadar. İzin vermemesinin nedenlerinden birisi de arkadaşlar bu kodlar üzerinden arkadaşlar işte doksan F P S adı altında birçok saçma sapan bilgiler vererek oyuncuların oyundan soğunmasına neden oldular arkadaşlar. Bunlardan en basit örneklerinden birisi de normal şartlarda burada herhangi bir şekilde kodlarla oyun içerisindeki rekabeti engelleyen hiçbir ayar mevcut değildi. Fakat oyun içerisindeki birçok bilinçsiz kullanıcı copy paste, yani oradan alıp buraya paylaşarak aa ben yaptım deyip internet ortamına sunaraktan P U B G Mobile'ın buna öne geçmesine ve oyuncu kitlesini kaybetmesinden neden olanlardan birisi de arkadaşlar bu ayarlardan birisi. Şimdi bir diğer olay ise arkadaşlar YouTube üzerinde doksan F P S akıcı oyun artık bilgisayarınız kasmayacak diyerekten paylaşılan birçok dosyanın içerisinde olan aktif S A V dosyası. Aktif S A V dosyası ve onun yanında gelen başka S A V dosyaları oyun içerisine direkt entegre olan çalışan iki dosyalardan birisi arkadaşlar. Bu dosyaları değiştirmeniz oyun içerisindeki banlanma nedenlerinizden birisi olacak en büyük nedenlerinden birisi arkadaşlar. Yani kesinlikle oyun içerisinde aktif S A V dosyanızı değiştirmeyin. Bazı arkadaşlar işte sadece doksan F P S işte kasma donma sorunlarını minimize edecek ayarlar mevcut falan filan diyorlar. Fakat bu ayarları değiştirdiğiniz andan itibaren arkadaşlar P U B G Mobile oyun içerisindeki dosyaları değiştirdiğini anlayıp oyunu kendi belirlediği ayarlarla değiştirip o şekilde başlatıyor. Yani siz kendinizi akıllı olduğunu sanıyorsunuz fakat P U B G Mobile'ın geliştirmiş olduğu güvenlik sistemi arkadaşlar bu sorun da çözülmüş oldu. Yani buradaki değiştireceğiniz dosyalar oyun içerisinde hiçbir şekilde müdahale etmiyor artık. Müdahale eden tek iki dosya var. Birisi Active S A V, diğeri de ismi aklıma gelmedi şu anda. Onları da dekod edeceğiz ve hangi ayarların olduğunu size göstereceğim. Çünkü burada sıfırlı birli kodlarda saçma sapan kodlar olduğu için kimse anlamıyor ne olduğunu. Ben size burada Türkçe olarak söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi Active S A V dosyamızı dekod edelim. Dekod ettikten sonraki ayarları ben size göstereceğim arkadaşlar. İsmini vermek istemediğim birçok YouTuber ne, ne olduğunu bilmeden arkadaşlar sırf izlenme adına bu, bu dosyaları paylaşıyorlar. Siz de bu dosyaları indirip bilgisayarınıza ya da telefonunuza kuruyorsunuz. Bunların ne olduğunu bilmiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü mesela örnek veriyorum, bunu sağ tıklayıp not defteriyle açtığınızda ya da telefonunuzdaki herhangi bir şekilde uygulamayla açtığınızda arkadaşlar burada saçma sapan şeyler çıkacak. Bakın adam işte nokta sav koymuş yanına. Adam diyor ki ulan diyor bu kasma donma sorununa iyi gelecektir. Hemen bakalım, adam mesela dropfix nokta sav yazmış. Bakalım abi içinde ne varmış bunun. Bak burada mesela gördüğünüz gibi arkadaşlar saçma sapan kodlar var. Bunu Visual Studio ile de açalım. Visual Studio ile açtığımızda da arkadaşlar hemen açılsın bakalım. Bakın Açmıyor. Hiçbir şekilde açmıyor. Bunu da aynı şekilde deneyelim. Yani bunları hiçbir şekilde açamazsınız arkadaşlar. Editleyemezsiniz. Bunların belli programları var. Bu programlarla bunları açabiliyorlar ve üzerinde değişiklik sağlayabiliyorlar. Şimdi ben bunları bir çözeyim arkadaşlar. Hemen açtırayım. Bir de açılmış halini görün buradan. Şimdi ilk etapta arkadaşlar S A V dosyamıza, aktif S A V dosyamız bizim oyun içerisindeki tüm ayarlarımızın kaydedildiği dosyadır arkadaşlar. Bu dosyanın içerisinde örnek veriyorum hassasiyet ayarlarınız, F P S ayarlarınız, jiroskop ayarlarınız, dürbün ayarlarınız, karakterinizin bakış açısı, birinci şahıs ayarları vesaire tüm ayarların kaydedildiği ayar dosyası burasıdır arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi jiroskop ayarları, işte ne bileyim kamera ayarı, sensitivity ayarları, F P S sınırlarınız, ne bileyim işte pompalı ayarlarınız, örnek veriyorum işte genel ayarlarda genel işte ne bileyim drop shot ayarı vesairedir. Bunların tamamı bu ayarlardan meşhur arkadaşlar. Bakın burada ne bileyim gösterecek olduğum şey nedir? Yani basit bir şekilde anlatmak istiyorum. Hani İngilizceye çevirip de size burada kafanızı yormak istemiyorum. Örnek veriyorum Cam Lens e, Sensor Non Sniper. Yani nedir bu? Kamera e, hassasiyeti sekiz x'in hassasiyetini burada yazmış. Nedir bu? sıfır nokta sekiz, yani sekiz çekmiş burada. Burada nedir mesela Red Dot. Bu aynı şekilde sıfır nokta dört, aynı şekilde iki x yirmi dört, dört x on bir, sekiz x sekiz. Ondan sonra ateş etme animasyonlarının ayarları, paraşütten atlamadaki baktığınız kamera hassasiyeti, araçtaki sağa sola baktığınız göz ayarları, işte ne bileyim konuşma sesinizin hassasiyetinin ne bileyim işte o ayarı, first person free kamera bakışı vesaire vesaire tüm ayarlarınızın saklandığı kısım burası. Şimdi benim burada değinmek istediğim noktalardan birisi arkadaşlar, buradaki ayarlarda F P S level ayarı, Battle F P S ve Lobby F P S ayarı. Şimdi bazı arkadaşlar burada işgüzarlık yapıp şuradaki görmüş olduğunuz bir, iki ve üç tane ayarı değiştirip doksan F P S kasma donma sorununa son diyerekten ufak tefek ayarlarla, örnek veriyorum nedir? Sizin cihazınız altmış F P S alıyordur. Burada beş komutunu görebilirsiniz. Bunu altı yaptığınız arkadaşlar, örnek veriyorum burada bak savaş F P S'i ve lobby F P S'i iki tane burada görmüş olduğunuz gibi grafik ayarı mevcut. Yani görmüş olduğunuz grafik ayarlarını burada beşten altıya çekerek doksan F P S'i açaraktan diyorlar ki biz doksan F P S'i açtık, şöyle yaptık, böyle yaptık falan filan. Arkadaşlar bakın buradaki en önemli noktalardan birisi lobby style I D'dir arkadaşlar. Burada sizin style I D'niz buradaki I D ile uyuşmazsa ban yeme riskiniz çok yüksek. Yani burada birebir oyun dosyalarını değiştirmeye müdahale, yani oyun dosyalarını değiştirerek oyuna müdahale yapmış oluyorsunuz ve bu sıkıntılı bir durum. Hani ban yememiş arkadaşlarınız oluyor, işte ben kullandım ban yemedim, şöyle oldu böyle oldu falan filan. Arkadaşlar bakın e, burada çok büyük sıkıntılar sizleri karşılıyor ve bunların hiçbir şekilde geri dönüşü olmaz. Yani e, sırf kasma donma sorunundan kurtulacağım diye milletin saçma sapan paylaşmış olduğu dosyalardan arkadaşlar bırakın, indirmeyin, kurmayın, atmayın. Yani örnek veriyorum adam buraya yazar ki kardeşim sen bu dosyayı çalıştırdığın andan itibaren bilgisayarında ne varsa, örnek veriyorum hangi klavye tuşuna bastın, telefonundan hangi ekrana bastın gibisinden keylogger tarzı içerikler atayarak ya da backdoor atayarak virüsler itibariyle bilgisayarınızı ele geçirebilir, güvenlik tehdidi oluşturabilir, şifreleriniz çalınabilir, hesabınız çalınabilir. Bunu yapabilecek çok basit. Yani ben herhangi bir şekilde gidip bir tane e, hacker tutsam desem ki kardeşim sen buraya bir komut yaz. Bu dosyayı birisi indirdiği andan, telefonu kurduğu andan itibaren oyunla birlikte çalışaraktan e, bunda ne varsa keylogger'ı kur diyebilirim. Yani çok basit bir şey bu yapmak. Yani bu neticede arkadaşlar kullanmayın.
Kullanmayın. Yani çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Örnek veriyorum, adam paylaşmış, demiş ki drop fix sav falan yazmış. Arkadaşlar öyle bir şey yok. <laughs> Yani yok, öyle bir sav dosyası yok. Oyunda iki tane aktif, bir tanesi aktif sav dosyası, diğerinin ismi aklıma gelmiyor şu anda. Oyun, buradaki ayarların temeli tamamıyla sizin oyun ayarlarınızın, yani genel ayarların kaydedildiği yer, hassasiyet ayarlarınız, işte pompalı atış modu, sağa sola yatış modu falan filan. Bunlar tamamıyla. Yani e, onun için inanmayın, kanmayın. Bu videoyu lütfen arkadaşlarınıza gösterin, paylaşın, insanlar bilgi sahibi olsun. Ben burada hani boş yapıyor diyenler olabilir, boş konuşuyor diyenler olabilir ama ben en azından bilgilendirici bir şey söylemeye çalışıyorum. Umarım yardımcı olmuştur. Konuyu bütünleyecek olursak, toparlayacak olursak P U B G Mobile oyununda kasma donma sorununu giderebilir miyiz? Maalesef arkadaşlar. Oyun herhangi bir şekilde optimizasyon sorununu çözmediği takdirde oyun içerisinde maalesef kasma donma sorunlarımız bu şekilde devam edecek. Kendi ayarlarımızı kişiselleştiremiyoruz artık. Çünkü oyun, oyunu her açtığınız andan itibaren kendi ayarlarını kendisi tercihliyor. Örnek verecek olursak bilgisayarı iyi olan bir insanın görüntü kalitesini, gölge kalitesidir, nesne kalitesidir vesaire, bunların hepsini ortak kullanıyorsunuz arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Sadece telefonuna gelen, yani ne bileyim senin cihazında Asus R O G Phone kullanıyorsundur. Diğer arkadaşın da telefonu Samsung Note yedidir. Sadece cihazın isimlerinden, e, isim numaralarından onlara göre ayar atayarak onlara göre bir görüntü kalitesi oluşturuyor. Ama bilgisayar kısmına gelecek olursak GameLoop üzerinden oynadığımız için oyunu arkadaşlar, her ne yaparsak yapalım bilgisayarımızın modeli, yani bilgisayarı model olarak, telefon modeli olarak Asus olarak gördüğü için arkadaşlar Asus'un R O G Phone serisine göre bir ayar üretiyor diyeyim yani. Bunun için arkadaşlar maalesef değişiklik sağlamaya, sağlayamayabiliyoruz. Ama belki soranlar olacaktır. Abi peki ne yapacağız? Arkadaşlar yapacağınız işler belli. Windows üzerinde performans ayarlarını yapmak zorundasınız. Driverlarınızı güncel tutmak zorundasınız. Bilgisayarınıza her zaman için virüs taraması yaptırmak zorundasınız. Ben iyi bir kullanıcıyım, bilinçli bir kullanıcıyım demenize gerek yok arkadaşlar. Taratın. Ben de bir bilinçli kullanıcıyım ama her ay bilgisayarımı taratıyorum. Çünkü internette haşır neşir olan her insanın her şekilde virüs bulaşma, bilgisayarına virüs bulaşması muhtemeldir arkadaşlar. Umarım video keyiflidir, hoşunuza gitmiştir. Umarım size bilgilendirici bir içerik sunmuşumdur ve kafanızda yer edinmiştir arkadaşlar. Lütfen o YouTube'da paylaşılan doksan F P S'tir, işte şöyledir, kasma donma sorununa çözümdür gibisinden dosyaları indirerek telefonunuza ya da bilgisayarınıza kurmayın. Her kim olursa olsun, ne olursa olsun arkadaşlar. yüz bin abonesi olan da bu videoyu paylaşırsa, dosyayı paylaşırsa da kurmayın telefonunuza, bakın lütfen. Eğer ki hani kim derse ki yok öyle bir şey yalandır, gelsin arkadaşlar, ben yüzleşirim, gösteririm de neler yapıldığını da söylerim size. Umarım video hoşunuza gider. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ha bu arada eğer ki bilgisayarınızda ya da telefonunuzda herhangi bir şekilde sorun yaşıyorsanız arkadaşlar Discord adresimize ya da yorumlar kısmında belirtmeyi lütfen çekinmeyin. Yardımcı olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın efendim. Bay bay.